Evet arkadaşlar, dünyadaki doğal afetlerle alakalı bir sorumuz daha var. Ne diyor? Yukarıdaki haritada koyu renkte gösterilen yerlerin aşağıdaki doğal afetlerin hangisinin risk bölgesi olduğu söylenebilir? Şimdi bakınız sevgili arkadaşlar, buralarda nereleri göstermiş. Şimdi şurada gösterdiği yer neresi? Ant Dağları. Şurada gösterdiği yer neresi? Kayalık Rocky Dağları. Şurada gösterdiği yer neresi? Himalaya Dağları. Şurası Alpler. Şurası İskandinavya Dağları. İskandinavya Dağları. Şu bölge Ural Dağları. Şurası Çerski Dağları. Şurada Kilimanjaro Dağları yer alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Avustralya'nın doğusunda da yer dağlar yer alıyor. Avustralya Doğu Avustralya Dağları. Şimdi bu dağlık alanlarda ne olur sevgili arkadaşlar? Dağlık alanlarda bir heyelan görülebilir. Artı çığ görülebilir. Şimdi deprem haritası yaptığınız zaman şuralar tutar, şu bölgeler tutuyor ama neresi işte İskandinavya, Rusya'nın bulunduğu bölge, bu alanlar ne olmuyor? Tutmuyor. Şimdi bölgemiz sel ve taşkın değil. Orman yangını olması için bize neyi vermesi lazım? Akdeniz'in olduğu yerleri vermesi lazım. Kuraklık için bize neyi vermesi lazım? Çöllerin olduğu yeri vermesi lazım. Deprem için de zaten özellikle Güneydoğu Asya'yı arkadaşlar, şurada Japonya tarafları, Akdeniz havzasını vermesi gerekiyor. Burada doğru cevabımız ne oluyor o zaman? B seçeneği çığ olmuş oluyor. Beğenip takip etmeyi unutmayın.